Evet, Allahım Allah Abdurrahman Önül ilahisi Bendir şeklinde nasıl çalacağız? Şu şekilde çalabiliriz. Birkaç şekilde çalabiliriz. İlk önce nasıl çalabiliriz? Tom, şuraya biliyorsunuz. Şuraya biliyorsunuz. Tom, çap, tom, back. Tom, çap, tom, back. Ne yapıyorum? Tom'u nasıl vuruyorum? Şöyle, piskeyle. Şöyle. Tom, şöyle. Tom, çap, sonra tom, back. Tom, çap, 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 tom, back. Şimdi yavaşında çalayım. Sonra
Allahım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında. Allahım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında. Hazreti Ömer belinde kemer, bu deyip döner aşk meydanında. Hazreti Ömer belinde kemer, bu deyip döner aşk meydanında. Allahım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında. Allahım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında.
Evet, ne yaptım? Tom, çap, tom, back şeklinde çaldım. Sonra aralarda nakarat kısmında tom back, tom back yaptım. Tom back, tom back. Şöyle tom, çap, tom back, tom, çap, tom back, tom back, tom back, tom, çap, tom back, tom, çap, tom back, tom back, tom back şeklinde çalıyorum. İsterseniz bunu bir belli halini biraz daha hızlı çalabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz? Bu sefer birincisinde nasıl çaldık? Tom, çap, tom back. İkincisinde tom back, çap, tom back. Tom back, çap, tom back. Tom back, çap, tom back şeklinde çalabiliriz. Nakarat kısmında aynı şekilde tom back, tom back yapabilirsiniz. Tom, tom back, tom back şeklinde yapabilirsiniz. İki defa tom back, tom back. İki defa tom back, tom back. Tom back, tom back. Tom back, çap, tom back, tom back, çap, tom back, Tom bek çap, tom bek, tom bek, tom bek şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan ilahiye eşlik edelim.
Hazreti Bendir dilimde zikir, bu deyim döner aşk meydanında.
Tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek. Tom bek, tom bek.
Hazreti Bendir dilimde zikir, bu deyim döner aşk meydanında.
Tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek, tom bek çap, tom bek. Tom bek, tom bek.
Allah'ım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında. Allah'ım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında.
Bu şekilde. İsterseniz de sadece ne yapabilirsiniz? Tom back chop, tom back chop, tom back chop şeklinde çalabilirsiniz. Arada nakarat kısmında tom back, tom back çalabilirsiniz. Tom back chop, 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 tom back chop. Sonra tom back chop, tom back chop aralarda yani nakarat kısmında tom chop, back chop çalabilirsiniz. Tom back chop, tom back chop, tom back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop. Tom back chop, tom back chop, tom back chop aralarda nakarat kısmında hissettiğiniz yerde tom chop, tom back chop, tom back chop, tom back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop. Bir defa tom chop, bir defa back chop. Tom chop, back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop, tom back chop, tom back chop, tom back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop şeklinde çalabilirsiniz. Bu şekilde çalayım size.
Hazreti Osman dilimde Kur'an, bu deyim döner aşk meydanında.
Tom back chop, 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 tom chop, tom back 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 chop.
Hazreti Osman dilimde Kur'an, bu deyim döner aşk meydanında.
Tom chop, back chop, tom chop, back chop.
Allah'ım Allah, severim billah, mabudum Allah, aşk meydanında. Allah'ım Allah.
Bu şekilde çalabiliriz. Evet, başka türlü ben fiskeyi buraya vuruyorum mesela belki bunu boşunu. Tom back chop, tom back. Tom ya da tom back chop, tom back chop yapıyorum. Ya da ne yapabiliriz? Bu sefer fiskeyi bu şekilde vurabiliriz. Nasıl? Tom chop, tom back. Back'i bu şekilde fiskeyle vurabilirim. Tom, tom chop, tom back, tom chop, tom back, tom chop, tom back, tom chop, tom back, tom chop, tom back. Ya da tom back chop, tom back. Şöyle. Tom back chop, tom back, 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 tom back, tom back yapabilirsiniz. Yani ya da tom back chop, tom back chop, tom back chop, tom chop, back chop, tom back chop, tom back chop, tom chop, back chop, tom chop, back chop'i istediğin kadar uzatabilirsiniz. Tom chop, tom chop, tom chop, Tombekçe, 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 tomçe, tombekçe şeklinde yapabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gelirse onu çalabilirsiniz. Evet. Bendir şekilde bu şekilde çalıyoruz. Evet. Da biraz fiskele çalayım bu şekilde.
Severim billah.
Burada hem tomça tombek, tombekçe tombek hem de tombekçe, tombekçe, tombekçe kullanacağım.
Allah aşk meydanında.
Tomçe, tombek, tomçe, tombek.
Hazreti Ali şüphesiz elin, bu değil döner aşk meydanında.
Tomçe, tombek, tomçe, tombek, tomçe, tombek, tomçe, tombek, tomçe, tomçe, tombek, tomçe, tombek, tomçe, tombek.
Hazreti Ali şüphesiz elin, bu değil döner aşk meydanında.
Tomçe, tombek, tomçe, tombek.
Allahım Allah, severim billah, mahbubum Allah aşk
Tombek, tomçe, tombek. Burada tomça tombek çaldım. Şimdi tombekçe tombek arasında tomça bekçe tombek çalacağım. Ya da tombek tombek nakarat kısmında ekleyebilirsiniz. Tombek tombek diyebilirsiniz. Artık size bağlı. Şimdi tombekçe tombek şeklinde çalacağım. Sonra tomça bekçe yapacağım. Tombekçe tombek, tombekçe tombek, tombekçe tombek.
Severim billah, mahbubum Allah aşk meydanında. Hazreti Musa elinde asa, bu değil döner aşk meydanında. Hazreti Musa elinde asa, bu değil döner aşk meydanında. Allahım Allah, severim billah, mahbubum Allah aşk meydanında. Allah'ım Allah.
Evet, bu şekilde ben de bu şekilde çaldım.